Her şeyin gerçeğini bize söyleyen tek zat var, o kainatı yoktan var eden Allah'tır.
Muhterem hocam, kuantum fiziği gerçekliğin gözlemciye bağlı olduğunu söylüyor. Peki tasavvufta gerçek nedir? Gözleyen kimdir?
Tasavvufta gerçek, Allah'a göre Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de vaaz ettiği Allah'ın hükümlerini ihtiva ediyor. Biz insanlar kendimiz de sistemin içerisinde hareket halinde olduğumuz için herhangi bir ölçümleme yaptığımız zaman mutlaka bizler için zamanda belirsizlik hasıl oluyor veya mekanda belirsizlik hasıl oluyor. Hızı devre dışı tutarsak zaman ve mekan boyutlarıyla dört boyut söz konusu. Herhangi bir ölçümleme yapan bir kişiyi ele alalım. Ne kadar hassas zamanı ölçerse o kadar onun mekanında belirsizlik hasıl oluyor. Veya ne kadar birisi mekanı hassas ölçerse zamanda belirsizlik hasıl oluyor. Bu da ölçümleme yapan kişinin de hareket halinde olması sebebiyledir. Ama her iki tarafın da gerçek konumunu belirleyen Allah'tır. Çünkü Allah Teala mekanı da kullanmıyor, zamanı da kullanmıyor. Allah mekandan da münezzeh, zamandan da münezzeh. Allah zamanı sıfırlayabilen sonsuz hızın sahibi. Zamanı sıfırlayabildiği için her yerde var. Dolayısıyla mekanı da sıfırlıyor. Öyleyse her şeyin gerçeğini bize söyleyen tek zat var, o kainatı yoktan var eden Allah'tır. Hakikati biz tanımlamak istiyorsak Allah'a göre söylememiz lazım. İnsanlara göre insanların kendi zanları devreye giriyor. Allah razı olsun.